Herkese merhabalar. Evim Kanada'ya hoş geldiniz. Bugün size Sedat'la beraber Toronto'da ev almak ya da kiralamak, her ikisinin de avantajları ve dezavantajları üzerinden hep beraber geçelim istedik.
Evet, bu aslında çok önemli bir konu. Özellikle şu anda kiralamakta olan kişiler için tabii bir noktada herkesin hayalinde tabii ki evini almak var. Ama doğru nokta bugün müdür yoksa biraz daha beklemek lazım mıdır? Hangi adımları atmak gerekiyor? Tabii bu çok kritik bir karar ve doğru zamanda doğru şekilde ilerlemesi gereken bir süreç.
Evet.
O yüzden de bu konuda biraz e, size e, yol göstermeye çalışacağız. Biraz belki e, size değişik konularda sorular sorarak düşünmenizi sağlamaya çalışacağız.
Ben öncelikle, e, ev kiralamanın avantajlarından konuya girmek istiyorum. Öncelikle diyoruz ki ev kiralamanın, e, en büyük avantajı nedir? Bence en büyük avantajı operasyonel işlerle ve detaylarla çok da fazla uğraşmamaktır. Her şeyinizi, her türlü olan sorunu ev sahibine havale etmektir. Tuvaletiniz mi tıkandı? Elektrikler mi, e, bir şekilde çalışmıyor? İşte ne bileyim, e, muslukta mı bir sıkıntı oldu? Bunların hepsini ne yapıyorsunuz? Ev sahibinize, e, yönlendiriyorsunuz.
Ama belki kendinizi çok handyman e, olarak görüyorsunuz ve hani ben birçok şeyle uğraşmak isterim, bu benim bir hobimdir diyorsanız tabii belki bu tür şeyler sizin hoşunuza bile gidebilir yapması. Hani o yüzden gene bu, bu bile kişiye göre değişebilecek bir şey konu.
Evet, evet. Hani sürprizler yok. Ne ödüyorsunuz ayda? E, kira tutarınızı ödüyorsunuz. Onun dışında genelde condo olduğunda ya da tabii kondolarda elektrik dışında oluyor. E, condo aidat ücretinin. Elektrik ücretinizi ödüyorsunuz, kiranızı ödüyorsunuz. Bitti gitti. Onun haricinde ne property tax ödüyorsunuz, ne mortgage ödüyorsunuz. Tamamen ve tamamen ne ödeyeceğinizi biliyorsunuz. Taşınmak gerektiğinde çok daha kolay ve çok daha hızlı hareket edebiliyorsunuz. Komşularınızı mı sevmediniz? Yani çok mu gürültü yapıyorlar? Sürekli parti mi yapan komşularınız var? Peki, yani taşınabilirsiniz. Çok kolay. İki ay önceden ev sahibinize notice vererek ben çıkıyorum diyebilirsiniz ve başka bir alternatif, e, arayabilirsiniz.
Evet, şimdi aslında benim belki bir tık daha tercihim olan taraf, yani alma tarafına bakarsak orada tabii ki en önemli faktör, eğer kiralıyorsanız bu aslında en basit anlamıyla ev sahibinizin mortgage'ını ödüyorsunuz demektir her ay. Bunun başka türlü bir açıklaması yok baktığınızda.
Doğru.
Ev sahibiniz mutlu bir şekilde sizden kirasını alıyor ve gidiyor, e, mortgage taksitlerini ödüyor ve yavaş yavaş e, borcunu kapatarak evin sahibi oluyor. Bu tabii ki e, sizin o anda faydalanamadığınız en güzel e, avantajlardan bir tanesi. Ve şu anki tabii ki çok düşük E, faiz ortamından da e, faydalandığınızı düşünürsek ödediğiniz aylık e, mortgage taksitlerinin en az yarısı ve hatta daha fazlası, belki yüzde elli beşi var olan bakiyenizi, e, ipotek kredisi, mortgage kredisi bakiyenizi kapamaya gidiyor. Bu çok büyük bir avantaj. E, ikinci büyük avantaj ise tabii ki kiraladığınızda her ay kiranızı ödüyorsunuz ve e, bu sizin bir gideriniz olarak e, yazılıyor ve sizde geriye hiçbir şey kalmıyor. Ama öte yandan ev sahibiyseniz tabii ki aylık ödemenizi yapıyorsunuz, borcunuz yavaş yavaş kapanıyor ama işin bir bonus yanı daha var. Bu da evin her değer artışı sizin gene artı hanenize yazıyor. Senede yüzde üç mü arttı, beş mi arttı, on mu arttı evinizin değeri?
Hı hı.
Bu sizin için çok büyük bir tabii ki avantaj.
Aslında bunu bence şey de yapabiliriz. Hani bir örnek üzerinden gidip iki bin işte on dokuz senesinde bir ev kiralandı ya da birisi kiraladı, birisi satın aldı. iki bin yirmi bire gelene kadar, e, alanın, e, kazanmış olduğu rakam ve, e, kiralayanın harcamış olduğu rakam, artılar, eksiler, piyasa dinamikleri, faiz oranları. Bence, bence bundan sonraki videomuzda bir canlı örnek üzerinden bunu da şey yapalım.
Evet, aslında örneği konuşmak güzel olabilir. Oradaki tabii tek kritik nokta çok, e, kısa vadede bakmamak lazım. Nasıl borsada günlük baktığınızda insanın morali çok bozulabiliyorsa tabii ki emlak, e, sektöründe fiyatlar her gün in-, iniyor veya çıkıyor diye bir sö-, e, durum söz konusu değil.
Tabii.
Ama tabii ki en az bir beş senelik perspektifte bakmak, e, faydalı olabilir. Hatta daha uzun, e, bakmakta da fayda var.
E, tamam, seni kırmayalım o zaman. iki bin on yedide yapalım bu çalışmayı.
iki bin on yedi, iki bin yirmi bir.
iki bin on yediden iki bin yirmi iki. Tamam, okey.
Peki dört sene olsun.
Anlaştık.
E, o şekilde bakarsak zaten daha net, e, görülecektir, e, diye düşünüyoruz.
Evet.
O, e, cidden güzel bir fikir verebilir. E, bu, bu şekilde bir hesaba girmeye başlayanlar için.
Aynen. Matematiği kuvvetlidir.
Evet.
Bayağı kuvvetlidir.
E, <laughs>
Kiralama seçeneği kimler için daha uygundur dersek, benim aklıma ilk gelen, e, yaşamında bir takım belirsizlikler olan, belki birkaç sene sonra o şehirde, o bölgede olmayacak, hani Türkiye'ye dönecek ya da Kanada'nın başka bir eyaletine, başka bir şehrine taşınacak olan insanlar olabilir. Hani bunlar riski almak istemezler. E, burada olduğum sürece kirada oturayım derler. Hani bence bu bir, e, tercihtir. Çok da yanlış bir tercih değildir bence. Bir diğeri peşinata bir şekilde parası, e, yetmeyenler. Yani çünkü burada her ne kadar, e, peşinatı düşürmeye çalışsa da devlet ya da sistem diyelim, gene de belli bir miktar öz kaynak görmek istiyor. E, pahalı bir ülke, pahalı bir şehir. Burada da para biriktirmek o kadar da kolay değil aslında. Dolayısıyla hani peşinatı bir türlü denk getiremediyse insanlar, onlar hala kiralamaya devam edebilir. Bu da bir...
Burada belki ben bir şey ilave ederim. Aslında belki de düşündüğünüzden çok daha az peşinatla, e, gene de alım yapabilmek mümkün olabilir.
Evet.
Bunu da unutmamak lazım. Öyle çok büyük bir peşinata da ihtiyacınız olmayabiliyor bazı durumları, E, göz önüne aldığımız zaman bunu da e, gözünüzü korkutmasın yani peşinat parametresi de.
Evet. Evet, çok doğru. Çok doğru bir noktaya esasında, eee, parmak bastın. Çünkü gelirler genelde iyi oluyor ama peşinatta bir şeylik oluyor.
Evet.
Yani gelir anlamında baktığınızda buradaki birçok, eee, önemli büyük bankanın, eee, çok rahatlıkla qualify edebileceği bir profil olmanıza rağmen sadece ve sadece peşinattan dolayı kaynaklanıyorsa o bekleme, belki de Sedat'ın söylediği gibi farklı bir takım planlarla, eee, farklı bir yola ç-, devam edebilirsiniz. Sizin için çok daha avantajlı olabilecek bir yola. E, kiralamanın bir diğer avantajı da nedir dersek, bence özellikle Toronto'yu bilmeyen, Türkiye'den yeni gelenlerimiz için kondoda mı oturayım, evde mi oturayım, hangi okul beni mutlu eder, hangi bölge beni mutlu eder? En azından şehri daha iyi tanıyana kadar ve ne istediğini daha iyi öğrenene kadar hani bu geçiş döneminde, e, çok fazla bir, e, commitment'a girmeden daha esnek bir şekilde bir çözüm, e, bulurlar. Yani kiralamak bu anlamda da bir avantaj diye düşünüyorum. Yeni gelenlere, e, hangi bölgede oturmak istediğini henüz bilmeyenlere ya da hani ev tipine karar veremeyenlere.
Evet, tabii şey de önemli açıkçası. Ee, orada ben de bir şeye katılıyorum. Ee, şimdi condo dediğiniz yapıda e, sizin için hemen hemen her şey yapılıyor. Yani bir, e, bu bir e, kendi bahçesi olan küçük bir townhouse dediğimiz şey de olsa, yüksek apartman dairesi de olsa burada her şey sizin için yapılıyor ama gidip de bir e, müstakil ev türü bir yere girdiğinizde e, orada her şeyi kendinizin yapması lazım. Acaba buna hazır mısınız? Bunu nasıl yapacağınızı biliyor musunuz? Bu konuda kendinizi rahat hissediyor musunuz? Bunların hepsini test edebilmek için tabii ki bir süre e, kirada gitmek faydalı olabilir. Çünkü kirada e, ortalama bir sene içinde zaten e, kararınızı değiştirseniz farklı bir yöne doğru gitme imkanınız da oluyor rahatça.
Evet.
Bu bir avantaj bence.
Tabii bu süreçte bazı müşterilerimiz öncelikle rezidanstan başlayar, başladılar ve bir süre sonra dediler ki aslında condo yaşamı, rezidans yaşamı çok da bize uygun değilmiş, bizim daha çok alana ihtiyacımız var. Tabii ki, e, diğer bir tarafta da ev ile yolculuklarına başlayan bazı müşterilerimiz de evin işinin bir türlü bitmediğini, gerek işte bahçe bakımı olsun, gerek kar kürenmesi olsun ve bunlara çok da fazla zaman, e, harcamak istemediklerini söyleyerek, hayatlarını biraz daha kolaylaştırmak istediklerini söyleyerek rezidanslara kaydılar. En azından böyle bir alternatiflerinin olması, e, bence çok iyi oldu onlar için. E, son olarak da şundan bahsetmek istiyorum. E, son dönemlerde de özellikle karşılaştığımız, e, müşterilerimizden kendi oturmak istedikleri evi almaya bütçeleri yetmiyorsa ve peşinatları yoksa, hani bunun tabii çeşitli sebepleri olabilir. O bölgede almak istiyordur ama o bölgenin public school'ları çok çok iyidir. Dolayısıyla daha farklı bir primle satılıyordur oradaki evler ya da toplu taşımaya daha yakındır. E, lokasyon anlamında çok daha, e, güzel bir yerdedir. Ancak buna bütçesi yetmiyor. O zaman ben hiç almayayım, ben hep kiralamaya devam edeyim diyen müşterilerimiz de oluyor. Tabii ki bu bir tercih. Yani burada çok doğru ya da yanlış diyemeyiz. Ama bazıları, ımm, ilerleyen dönemlerde en azından şunu diyorlar. Evet, belki oturacak evi alacak bütçem yok şu anda ama en azından bu Toronto'da gayrimenkul artmaya devam edecek. Hızlı bir şekilde artmaya devam edecek. Ben de bir şekilde bu çarkın içine bir an önce gireyim. Oturacak evi almasam da yatırım amaçlı bir takım, eee, yerler alayım. Onlar değer kazansın. Ben istediğim yerde oturmaya devam edeyim kirada ama bir şekilde de benim de kiracım olsun. Ben de bir ev sahibi olayım, eee, diyen profiller de var. Dediğim gibi yani bunun doğrusu ya da yanlışı yok. Her ailenin, her kişinin dinamikleri, beklentileri çok farklı ama, eee, her daim her isteğe, eee, göre çözümler biz bulabiliyoruz. Değil mi Sedat?
Evet, evet. Burada dediğim gibi yani hani, e, dikkat edersek e, birkaç kritik nokta var. Bu yola girmeden önce e, belki analiz edilmesi gereken. Tabii ki bir tanesi hep dediğimiz peşinatınızın durumu. Ki bununla ilgili çok değişik çözümler de mevcut. Belki sizin bilmediğiniz çözümler mevcut. Bunun dışında tabii ki geliriniz önemli. Kanada'da ne kadar geliriniz var, yurt dışında ne kadar geliriniz var. Bunlara bakılması gerekiyor. Kanada'daki kredi geçmişiniz ne durumda, bir sıkıntı oldu mu, olmadı mı? Ya da bugün itibarıyla e, varsa bir sıkıntı bunu ileri doğru orta vadede nasıl düzeltebiliriz?
Hı hı.
Bunların hepsinin e, gözden geçirilmesi gerekiyor. Biz buradayız. Memnuniyetle bu konularda sizinle birlikte çalışıp istediğimiz noktaya gelebilmek için ne yapılması gerektiği konusunda e, size e, tavsiyelerimizi veririz.
Tabii.
E, bu yolculukta e, beraber devam edebiliriz. E, dediğimiz gibi her zaman e, e-mail yoluyla, telefon yoluyla, çok değişik yollarla bize ulaşabilirsiniz. Çünkü herkesin durumu birbirinden farklı.
Evet.
Ne yazık ki standart bir çözüm, standart bir alıcı veya kiracı adayı e, yok. O yüzden de en güzeli bir profesyonelden destek almak ve opsiyonlarınızı gözden geçirmek diyoruz.
Evet, bizi arayın diyoruz her türlü ihtiyacınızda. Bugünlük bu kadar diyoruz. Bundan sonraki videolarımızda, eee, tekrardan görüşmek üzere. Herhangi bir sorunuz olursa, herhangi bilgi almak istediğiniz başka bir konu olursa da lütfen onlardan da bizi haberdar edin. Onların da, eee, cevaplarını vermeye çalışalım. O konuda da yardımcı olmaya çalışalım. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.